Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyun oynayacağız. Hadi toprağı kazalım. Şurayı da kazalım. Ve şurayı da. Hadi şimdi tohumlarımızı ekelim. Şuraya da. Ve şuraya. Tohumlarımızı ektik. Şimdi sulayalım. Aa, bakın domateslerimiz yetişti. Ne kadar güzel oldu. Hadi domateslerimizi toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aa, domateslerimiz kurtlanmış. Hadi onları kurtlardan çıkaralım. Temizleyelim domatesleri. Tertemiz oldu. Kamyona yükledik domateslerimizi. Hadi şimdi götürelim. Aa, köprüyü tamamlamadan geçemiyoruz. Hadi tamamlayalım. Tamamlandı. Şimdi devam edebiliriz. Aa, gene durdu aracımız. Bir köprü daha tamamlamamız gerekiyor. Hadi onu da tamamlayalım. Tamamlandı. Şimdi yolumuza devam edelim. Aa, markete geldik. Hadi domateslerimizi reyonlara yerleştirelim. Ne kadar güzel oldu, değil mi? Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.